Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Need for Speed World'ün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün oyunda nasıl hızlı bir şekilde para kazanılır ve özel para nasıl kazanılır bunu öğreteceğim. Öncelikle özel paradan kastım SB. SB normalde para yatırıp alabildiğiniz bir şey. Mesela Zula altını gibi düşünebilirsiniz. Hani orada da para yatırıp Zula altını alabilirsiniz vesaire. Burada da aynı şekilde para yatırıp SB alınabiliyor bu oyunda da. Normalde eskiden de öyleydi. Şimdi hala öyle alınabiliyor mu bilmiyorum. Fakat oyunun böyle bir sayfası var. Bu sayfada işte challenge'lar var. Challenge'lar diyor ki mesela örnek veriyorum Rosewood Drive haritasında işte speed limit 320 km, maksimum 320 km ya da 198 mph hızına geçme. 4 dakika içinde bitir. Bentley olsun araban. Hiçbir özellik kullanma gibisinden. Burada bunun gibi bir sürü şey var. Burada bunların hepsini yapabilirsiniz. Bu mesela 3000 veriyor. Bu 1500 veriyor. Biri işte 1000 veriyor. Birisi 500 veriyor. Burada mesela ne vermiş? Sizin araba olabilir diyor. B diyor. 30 saniye içinde bitir diyor. Power not allowed diyor. Power kullanma diyor. Ben burada bu ikinciyi yapacağım. Compromise. 10 tane diyor ki 10 tane araba patlat. Polis arabası yani. Bir onu yapacağız buradan. 1000 SB'mizi alacağız. Bunun dışında burada altta da şeyler var. Normal paralar kazanmak var. D'de diyor mesela 25 saniye içerisinde bitir diyor. İşte bunu yap diyor. Burada Outlaws'ı deneyeceğiz. Şunları da denerim. Olursa onları da videoya koymuş olurum zaten. Ekstradan bunlar hani çok detaylı. İşte yok Chevrolet olacak da işte yok speed limit olacak da yok bilmem ne olacak da gibisinden çok şey var. Hem bunu yapacağım hem hani iki tane polisten kaçma yapacağım. Hep öyle yapıyorum ben. Siz derseniz diğerlerini de yapabilirsiniz zaten. Bu ikisini yapacağım. Diğer ikisini de deneyeceğim. Eğer olursa onları da videoya çekeceğim. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk B seviyesi görevini yapacağız. Motor ve süspansiyon koydum, sadece onu göstermek istedim. Bunun sebebi şu. Herhangi bir şey koyduğumda 600 oluyor ve A seviyesine çıkıyor. Neyse hızlıca başlayalım. Evet, harita direkt karşımıza geldi. Ha, hani neredeymiş? Aha, bulduk. Kompromis takım kaçışı. Konuşamadım. Hızlı bir şekilde başlayacağız bu görevi yaptığımızda ilk kazancımız neydi? Para mıydı? Yok, para, SB'ydi. 1000 SB'mizi alacağız. Başarırsak. 10 tane araba patlatma görevi vardı. Ekstra bir şey yoktu seçenek. Yani ne bileyim power ups kullanma tarzında bir şey yoktu. İlk arabamızı şuradan patlatalım. İlkini gömçürdük. Şöyle hızlı hızlanalım.
Her seviyeye iki tane araç koydum. Birisi yarışmak için. Birisi polislerden kaçmak için. Herhangi bir görev olduğunda falan yapabilirim. Ama her arabayı almak istemiyorum tabii ki de. Belki alırım bilmiyorum da. Yok işte şu arabayla şu yarışı yap bilmem ne yap. Bunu yapamadık. Şöyle zıplatırız belki. Heh. Bir araba takla açtı sanki. Neyse biz yolumuza koyalım. 6 dakika var. 55 mil var. Fit var daha doğrusu. Onu çok rahat bir şekilde geçeriz ya. Hani sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. O sürede de 10 tane arabaya değil 20 tane arabayı bile vururuz yani. Herhalde şu an 3 araba falan oldu. Hiç düşünmeme bile gerek yok yani. Mutlaka orada patlatırım 10 tane arabadan fazla. Kaç tane patlattığımız gözükmüyor. Biraz saçma. Yani kaç tane patlattığımı görmek isterim yani şahsen. Buradan şöyle gidelim. Kestirmeye girmesem polis barajı görebilirdim. Ama her türlü göreceğiz ya. Aha mesela. Çat çat. Burada da bir iki tane gitti. Burada da iki tane gitti. 4 3 daha 7. Şöyle 8 diyecektim. 8 oldu. Bunu bana saymaz büyük ihtimalle. Ayağını sikeyim. Şerefsiz benim dikkatimi çok beni bozdu ya. Dikkatimi de dağıttı. Tabii o ayrı bir şey de. Tamam. Çelik yelek vuruş şeyi full oldu. Bir tane daha gördük mü? Baraj. Pataküte indireceğiz. Üçüncü seviye araçlar zaten bok gibi yani. Üflesen yine düşüyorlar. Dan diye buna bir tane vuralım. 9 etti. Hız kaybetmeyelim hiç. Oğlum bu araba beni bir rahat bıraksa kurtulacağım ama. Hah 10 oldu. Corvette'in ne işi var anlamış değilim ama. Üçüncü seviyede yani Corvette polisin. Saçma geldi şu an. Güm. Birine vurdum, diğerini indirdim.
Artık vurmama bile gerek yok. Direkt yarış yapsam bitirirsem kazanırım ama ben garanti olsun diye yine 3-5 bir tane indiririm. Biraz geç geldi. Bastıktan sonra. Hoppa. Burada takım kaçışı olduğu için hani birinci oldunuz, ikinci oldunuz, sonuncu oldunuz. Yani en son siz kaçtınız, hiçbir önemi yok. Yani önemli olan sürenin içinde bitirebilmek. Hazır burası geniş bir yolken burada hızlandırıcıyı koyalım. Az kaldı. Ah be, tam gitti şey. Öyle vurdum. Neyse, ondan fazla arabayı indirdik zaten. Sadece yarışın bitmesini bekliyorum ve 1000 SB benim olacak direkt. Güm. Yani bu zaten oyunun şeyi, sayfasıydı o gösterdiğim challenge. Ne bileyim, hile yapmış vesaire gibisinden bir şey de olmuyorsunuz zaten. O yüzden içiniz rahat olsun. Hop, bunların üstünden. Şu BMW'den nefret ediyorum ya. Sinir oluyorum şu arabaya, sinir oldum yani. Her gün karşıma çıkıyormuş gibi de dedim. Sinir oluyorum diye de. Sinir oldum yani. Dikenden iyi kaçtım. Ben şu an sadece hız kaybetmemeye çalışıyorum. Hızlıca bitirmeye çalışıyorum. İstiyorsanız siz 50 tane de patlatın yani. 10 tane geçtikten sonra gerisi önemli değil. Yani daha çok para falan kazanabilirsiniz. Görev yapmış olursunuz. Toplam buradaki başarım görevlerini yapmış olursunuz. Ben şu an hızlı bir şekilde bitmesi için çok arabalara çarpmıyorum, polislere yani. Ya bunları boşuna kullanıyorum yani. Kullanmasam da olur yani. Öyle söyleyeyim. Çok yani dedim yani. <laughs> Şunlara da gömelim. Öf. İyi yavaşlattı beni. 8000 feet 1 dakika 40 saniye. Çok rahat. Oh, iyi oldu BMW. Piç beni iki kere bozdu beni.
Units under pursuit, please give me an update. Got the supervisor request that sit rep.
Hatta şurada gelirken şuna da çarpalım dedim de çarpamadım. Tüh.
Having a hard time keeping up with this guy.
Arkamda da polis yoktu zaten.
He's unbelievable.
Tam da üstüne uçacağım yere koymuşlar ha. 2 mil kaldı, hiçbir şey. Dikene oturacağım bilerek. Son bir gömüş yapalım. Güm. Çekil. Güm. Hop. Ben kaçtım aga. Kaçarsınız kaçmazsanız beni ilgilendirmez.
Firm code 4. I copied that 1037.
Şimdi D seviyesi bulup diğer arabayla yapacağız.
Report's being generated.
70 bin lira iyi para kazandım ya bu arada.
Rico will be there shortly.
Buradan da ödülümüzü alalım. Evet, sıradaki arabam bu. Buraya hiçbir şey takmadım. Aslında şuna bir lastik falan taksak en ucuzundan. Ha bak bu olurmuş. 399 olsun, full olsun. 400 büyük ihtimalle C'dir. Hemen Outlaws nerede ona bakalım. Aha burada, onu da hemen lock diye buldum hemen. Karşıma çıktı. Birinci seviye diyor. Hiçbir şey. Burada amacımız 15 tane polisi çarpmak. Herhangi bir görev yok yani. Ekstra bir şey yok. Bu arada Nitro'yu değiştirmişler. Işıktı. Barut yapmışlar. O hızlandırma özelliğim varmış belli ki. Durmak bilmedi. Şu bir.
Copy that. Go ahead.
Bunlara kullanmama bile gerek yok diyecektim de yok, etkiliyormuş bayağı. Bu arabalar zaten yavaş. Ben orada bir aptallık ettim.
Heads up on pursuit. Get ready to push him into a roadblock. It's just up ahead.
Güm. Güm. Çekil. Güm. Bunu hiç saymama da gerek yok. 15 tane polise çarparız yine. 40 mil yine yüksek bir süre.
Yeah, target went through the block.
Oradan kestirmeyi hiç kaçırmadım. Polisi oradan atalım. Hani adam 15 patlat şey 15 tanesine çarpıyor da ben 15 tanesini patlatırım direkt.
51 needs an update. What can I
Yani herkes patlatır, çok basit bir şey. Çünkü.
Maintaining code 3 pursuit. Change here.
Oh, tek tek vuruşta iki. Bir taşta iki kuş hesabı. Hızlandırıcıya basasım vardı. Buralarda çok döneceğiz. O yüzden hiç kullanmak istemiyorum. Şimdi kullanmamın hiçbir anlamı yok yani. Oo, pezevenge bak, beni durduracak. Şuna da bam diye bir tane buna çakalım.
Evet, burada hızlandırıcımız olsa sıçmıştık yani bir saatte. Çarpa çarpa boş boşuna harcamış olurduk. Tam çelik yeleğim vardı. Vursaydım da görseydin ebeninkini. Hiç uğraşamam çarpıp yavaşlamakla. Hemen hızlanalım.
We got a roadblock just ahead of your suspect.
Evet. Ölü arabaya çarptık ve ben buradan yakalanmam. Çok güzel sıyırdım ha. Ama şu kırmızı çizgi bir düzelse, ekran bir grilikten. Ha. Kurtulsa da bir yolumuzu görsek. Yakalanmam demiştim. Ben sevdiğim arabaları koydum direkt. Hani şey yapmak zorunda değilsiniz. S seviyesi ayrı da. Burada örnek veriyorum B seviyesi en iyi araç yapmak için bile istemediğiniz bir arabayı sürmek zorunda değilsiniz. Çünkü belli bir şey geçemeyeceğiniz için,
He just got plowed into the block.
belli bir gücü geçemeyeceğiniz için mesela 400. Hani 400'ü geçememek için bile hani C seviye, bu D seviyesi pardon. Hani bunda E seviyesi kullanabilirsiniz. B seviyesinde C kullanabilirsiniz. Belki D bile kullanabilirsiniz. Çok güçlendirirseniz o bile B seviyesine geçiş yapar ve hani en üst limite bırakın. Önemli olan o. Mesela bu 399 oldu şu an. 399 muydu? 399 evet. Lastiklerle 399 yaptım. E serisi bir aracı da 399 ya da en fazla hani 390 küsürlerde bırakabilirdim yani. Ben sadece böyle limitine kadar doldurmak istiyorum. En iyisi olsun yani.
Dispatch, we need additional roadblocks here. We gotta contain our suspect.
Bir rahat bıraktım ya. Şu hızlandırıcıyı bir kullanayım.
Roadblock up ahead. Watch out for spikes on the right.
Polisleri bırak. Şuna bir gömelim.
Driver's gone in head on into the block.
Yolumuz uzun.
Target got around the spike. Still mobile.
Güzel kaçtık. Güzel sıyırdık.
We're gonna need another 1073.
Şuradan hemen sağa gireceğiz.
Road's blocked up ahead of you.
Kestirme yapmak amaçlı.
Shut this guy down.
Oradan bir dönüşten kurtulmuş olduk.
Şuradan da geçilebilir ya.
Roadblock didn't stop him. Repeat it, did not stop him.
Vurmaya gerek yok. Ama bunlara vuracağım, canım çekti. Güm. Biri gitti de diğeri kaldı. Şunlara vururuz biz de. Güm güm. Vay anasını, ne polis misin sen be.
All mobile units, get on him. Get on him.
Hop, buradan da bir fake.
We set up the roadblock. All units check your screen.
Yardım edeyim sana. Of, havaya uçurdum bebeği. Araba buradan çıkış yapmış, ben geçeyim diye. Çok düşünceli.
Copy code 4. I'm just going to send a wrecker over unless I hear otherwise.
60.000 bu da iyi ha. Güzel bir lastik. Yani buradan da iyi para kırdık. Evet, Breakneck Drag'mış. Onu da bulduk. Bir deneyelim. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. 25 saniye içerisinde geçmi diyordu bana. Herhalde öyleydi. Hop, 4000 7000 ek kaldı. Evet, Heritage ve Rosewood'u da bulduk. Drag'mış o da. Kayma işareti araba olunca öyle oluyormuş. Mustang bu arada. Bunu daha sonra size göstereceğim. Arabalarını tanıtacağım da. Evet, çok hızlı bu. 35 saniyenin altına geçmemiz gerekiyor. Yol çok önemli değil zaten. Nitro'ya odaklanmak yeterli. Araba kendisi gidiyor zaten. Birinci, ikinci, sonuncu olmanız önemli değil. Önemli olan beklenen sürede geçmeniz yani. Ben şu an birinci olup olmamaya çalışmıyorum. Ha, olsam kötü olmaz. O ayrı bir şey. Ama ikinci oldum. 30 saniyede geçtim. Bakalım 4 görevi tam olmuş olacak mı? Öncesinde şuna bir bakalım. 4700 kazanmışız. Buradan da 2000, yine 6000. Keş güzel para. Evet, şu an 586.761 bin lira param var. 6585'te altın şeyden var. Şimdi onları alıp deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, 4 tane yarışımızı bitirdik. Ödülleri aldık mı onları kontrol edeceğiz. Buralar çok önemli.
Öncelikle bunu, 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 bunu yaptık. Bu olmuş. Bunu claim diyeceğiz. Dememiz çok önemli. Demezseniz alamazsınız. Bunu yapamayız. Yapamamışız. Siktir et. Outlaws diyor. 300 bin lira bunu yapmışız. Buradan alalım paramızı. 25 minutes. Bunu da yapmışız. Buradan da paramızı alalım. Bunun neyini yapamadık ben onu anlamış değilim. B seviye Heritage and Rosewood. Evet oydu. 30 saniye altı. Power not allowed. Power kullanmadım. Kullanılmıyor zaten. Neyse. Şu an 1000 SB 300 200 daha 500 gelmesi lazım. 1 milyon param 7600 küsürde altınım olması lazım. Şimdi onu kontrol edeceğiz. Evet, parayı görüyorsunuz 1086 olmuş. Özel şeyde destekte 7500 olmuş. Mesela bunu al desem şu an tık diye alabilirim. Almak istemiyorum şu an ama göstermek için gösterdim mesela burada. Ondan sonra bu mesela biraz geliştirip bunu da alabiliriz. Ferrari F40, evet bu olması lazım diyecektim. Bu da mesela alınabilir şey. Burada bir tane daha vardı sanki. Bugatti değil, Chiron değil. Ha mesela. Bu. Tabii ben bunu alacağım, ayrı bir şey de. Hatta bunu alabilirim şu an. Motoru falan güzel miymiş? Güzelmiş. Bende bu var ama A sınıfı var. B sınıfı, S sınıfı yok. Bunu alacağım. Şimdi almayayım ya. Parayı daha sonra harcayacağım. Biraz ekstra harcamalar yapacağım. Onları da göstereceğim zaten size. Evet arkadaşlar, çok kolay bir şekilde hani 10 dakika 15 dakika içerisinde 3-5 yarış görevi yaparak 500 bin lira ekstradan 1000 tane özel paradan kazanmayı öğrettim size. Bunlar her hafta sıfırlanıyor. Her hafta yapabilirsiniz bu tarz şeyler. Hani hepsini yaparım derseniz dünyanın parasını alırsınız her gün. Her hafta 2000 lira para alırsınız. 3000'de 3000 falan da altın şeyini alabilirsiniz. Bir dahaki bölümde de başka bir şekilde para kazanmayı göstereceğim. Bu biraz daha şans üzeri olacak bir dahaki. Neyse arkadaşlar, bu videomun da sonuna gelelim. Beni beğenseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, videolarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.